Merhabalar arkadaşlar. Bugün P K X'de yirmi dört saat kuzenimle pet takası yapacağız. Gözümüz kapalı. Evet arkadaşlar, beni takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kuzenim de konuşsun, evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pek. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kuzenim de gördüğünüz gibi bağırdı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi P K X videosu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, başlayalım.
Başlıyoruz.
Ben kabul ettim.
Evet, bakalım ne verecek. Sen benden kaçıncı petimi istiyorsun?
Hem Tiki'yi verebilir misin acaba?
Kaçıncı petimi istiyorsun? dokuza kadar petim var. Şu an bu benim gerçek hesabım değil.
Tamam, sen bilirsin ama. Beş.
Tamam, ben hayvanımı seçeceğim, bekleyin. Buna karşı bunu ya verin zorunda mıyım ben bunu vermeye sana ya? Hı. Kabul etmek zorundasın, kabul et.
Beş yine kabul.
Benimki daha güzel, sen şaka mısın?
Tamam.
Yorumlarda yazın arkadaşlar, en güzel benim değil mi? Ve kombinlerimiz nasıl olmuş arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, aynı öyle yaptık ama suratlarımız değişik.
Evet arkadaşlar, ben seçtim. Ya ama ya. Ya arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi?
Alabilir.
Ya.
Ayıcıyı kaptım arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ağlama ya.
Hesabımdan hemen direkt ayıcık alacağım kendime. Neyse arkadaşlar, burada birbirimize veriyoruz petleri. Hadi kabul et.
Kabul etti.
Hadi bakalım. Seçtim hayvanımı. Oo, ben karlıyım. Galiba ben karlıyım, bilmiyorum arkadaşlar, yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın.
Unutmayın.
Ya kapibarayı kaptı arkadaşlar.
Hadi bakalım. Seçtim.
Haydi bakalım.
Ya ya birlik ayıcına bu verilmez ki ya.
<laughs> Verilir, verilir. Ama çok güzel verilir.
Ya neyse ya, gel.
Bütün hayvanlarım bende.
Şimdi bunu verdim. Ya abi ya. Of.
La. Kap.
Bütün petler gitti şu an.
Arkadaşlar bütün petlerini alıyorum.
Ya ama benim gözüm kapalı, hiç seçemiyorum ya.
Ne yapabileceksin acaba?
Neyse, ben kardayım, sen değilsin. Ver. Ver.
Verdim gitti lan.
Ben kardayım. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi ne aldım arkadaşlar.
Hadi. Kabul et. Ya hayır baş.
Ee, bunu verdim. Ya abi ya. Benimki efsanevi ya.
Çat çat. Evet arkadaşlar, kazanıyor arkadaşlar. Bütün petleri alıyorum.
Ya. Ya neyse gel.
Evet arkadaşlar verdim. Ya böyle bir şey olamaz, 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 olamaz. Ya.
Arkadaşlar tikeyi kaptım.
Neyse gel.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Bütün petlerini aldım.
Tamam ver şunu. <gasps> Uysuz ayıcığı verdi benden. Ne verdin?
Tamam kapı parayı alırım.
Hadi bakalım. <laughs> Aldım ayıcığımı, aldım, aldım.
Ya siz de.
Aldım mı?
Ben de kapı paramı aldım arkadaşlar.
Aldım mı? Aldım mı? Aldım mı?
Aldım aldım.
Aldım, aldım, aldım. Evet arkadaşlar aldım, gördünüz.
Aldım.
İki dakika videoyu durduruyoruz. Arkadaşlar videoda bir sorun olmuştu.
Evet arkadaşlar baş.
O yüzden onu düzelttik. Gel.
Kabul edeyim.
Dur bakalım. Allah'ım ne olur ruhsuz ayıcık gelmesin. Ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Alam.
Ya. Ya böyle bir şey olamaz.
Arkadaşlar.
Bütün petlerimi aldı resmen ya kız.
<laughs>
Sana bunu veriyorum. Ya abi ya benimki efsanevi ya. Bütün hesap boş kaldı şu an.
Kalsın, bende daha çok olsun.
Ben mi kârdayım o mu kârda onu anlamıyorum. Vereceğim, verdim. Neyse ki kârda acaba.
<laughs>
O da güzel, o da güzel. Hoşuma gitti de gidiyor ben.
Evet.
Bence ben kârdayım. Kesinlikle yani ben kârdayım. Ne? Veriyorsun, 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 veriyorsun. Veriyorsun. Hayır, verecek.
Ya arkadaşlar.
Vereceksin. Ha, aldım. Aldım arkadaşlar.
Çok sinirli. Biliyor musun?
Aldım. Hadi gel.
Nereye gideceğiz?
Şimdi ben sana bunu veriyorum. Ay ya.
Ben de sana bunu veriyorum.
Ya arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an çok güzel. Çok güzel.
Videomuz burada bitmiştir. Arkadaşlar.
Kanala like atmayı ve abone olmayı.
Durun. Son pet takas yapıyoruz. Gel.
Tamam yapalım.
Şimdi ben sana bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bildirimleri açmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Yani dindom. Bay bay.
Güle güle.